Duvarlarda sadece bu mu var ya? Ben sadece bunu almamıştım diye hatırlıyorum. Boşuna gitmeyelim. Sanırım sadece bu var. Zemin beyaz olsun. Evet, şimdi şey geliyoruz. Buraya giyiyoruz. Yok, buraya geliyorduk. Yok, buraya. Buradan yılbaşı tıklıyoruz ve burada bütün yılbaşı olan şeylerimizi yapıyor. Bakın, az varmış zaten. Wow, ne kadar büyük. Bu bile kabul olmuyor. Neden ki? Yani çok saçma değil mi? Geyiğimiz var, yılbaşı geyiğimiz. Kusura bakmayın arkadaşlar, azıcık öksürük da. Um, Karda adamımız var. Hayvanlarımızı unutmayalım. Onlarla ilgili yılbaşı ile alakalı da oluşturalım. Yani eğer yılbaşına benzer yılbaşı malzemesi olup da yılbaşı malzemesi değil de yılbaşı malzemesine çok benzerse onu da koyabilirim. İki tane petlerimizin uyuması için şey var. Bu sanırım buraya mesela bunu böyle mi koymamız gerekiyormuş? What? Tövbe tövbe, ne oldu ya? Bunu bir yere yaslamamız mı gerekiyor? Boşuna mı almıyor yoksa? Hmm. Sinirlerim bozuldu, neyse. Ayıcık var burada bir tane. Yavaş ayıcıymış. Yaşayan olan kalma. Bunlar çok güzel. Ben bunları çok seviyorum. Ters mi oldu bu? Evet. Closet. Tabii ki de bunu buraya koymayacağım. Bu ne ya? Çok tatlı. Herhalde bu laflara asılıyor arkadaşlar. Evet, doğruymuş. Şimdi bakalım. Yılbaşı malzemesi olup da yılbaşı malzemesi değil de ama yılbaşı malzemesine çok benzer bir tane aletler vardır belki. Bakıyorum. Yani karlı gökkuşağı olmaz.
Hmm. Paskalya, yıl dönümü falan filan falan filan. Yani ne desem yani çok az varmış arkadaşlar. Yılbaşında genellikle ne olur? Beyaz malzemeler olur. Belki de bu olur. Bu beyazdan mı kullanmıştık? Ne fark edecekse artık. <laughs> Neyse. Ee, yok ya kalsın da. Şimdi sadık dost eşyalarına bakalım. Şimdi yok aslında şu gelir mi? Yok ya bu olmadı fazla. Şimdi sandalye arıyoruz. Mutfak eşyalarında olur büyük ihtimalle düşünüyorum. Yok var mı şurada? Görememiştim. Ha yok bir var bir tane. Neden peki oraya çıkmadı çok merak ediyorum. Yani bakın varmış arkadaşlar. Dondum. Mavi renk olmaz. Şunu da koyalım. Yani çok lezzetli nedense. Şöyle dursun işte. Bir şey olmaz. Heh. Şimdi sandalye maalesef ki yok. Yok yok yok. Bir tane olsun. <laughs> Sonuçta bizden başka başka gelen yok. Şu an burada da olan yok. Gardıroplara bakalım. Evet. Mutfak eşyalarına bakalım. Ay bu çok tatlıymış. Bu da olsun. Şey bunu koymamın sebebi bir renk de olabilir. Hem mavi de var çok tatlı hem de olur. Şimdi bir şey bakacağım hemen 2 dakikalık. Yeni bir video konusu buldum. Kesinlikle buldum arkadaşlar. Yok. Parti eşyalarında yoktur diye düşünüyorum. Doğal olarak da yok.
Yani başka puflara bakalım son olarak. Bu değil yani bu. Bu. Yok, bu kal. Evet arkadaşlar, bizim yılbaşı evimiz bu kadar oldu. Bence çok tatlı oldu şöyle. Buraya oturuluyor büyük ihtimal. Evet.